Evet, merhabalar. Şimdi bugün obje seçmeli bir açılım yapacağız. Birinci deste için pembe kuvarsı, ikincisi için de sitrin taşını belirledim. Siz ikisi arasında seçiminizi yapın. Ben pembe kuvarsla dağıtmaya başlıyorum kartları. Bakalım bu aklınızdaki kişinin duyguları, düşünceleri neymiş ve eylemi ne olacakmış? Bir tılsım kralı ve tılsım kraliçesi aldık. Hem siz hem o boğa, başak, oğlak, toprak grubu burçlarından olabilirsiniz ya da olma olasılığınız yüksek. Aynı zamanda böyle bu aralar duygularınızdan daha çok e, mantık ve maddi değerlere önem veriyor olabilirsiniz. Şimdi e, pembe kuvarsı seçenler için şuraya da yardımcı kartlardan alalım. Ve başlayalım. Bakalım bu insan size ne dermiş şu an? Seni çok özlüyorum. Aranızda iletişimin olmadığı e, ya da hani şu aralar belki yani partnerinizle küs olduğunuz bir uzaklık vardır ya da belki küs olmasanız bile fiziksel olarak seni çok özlüyorum dermiş. Sana değerli şeyler almak istiyorum. Burada hani e, işte ev, araba, yüzük gibi böyle maddi şeylerden bahseder. Zaten e, burada da dedim ya açılımın ilk başında şu ara duygusal konulardan ziyade maddiyata önem veriyorsunuz gibi. Tılsım Kralı ile Tılsım Kraliçesi'nin elinde bakın e, para kart, para kartıdır bunlar, paralar vardır. Duyguları kısmında bunun çıkması e, biraz tuhaf. Düşünceleri kısmında bu insan size karşı Ee, bir kupa altılısıyla özür dilemek istiyor. Bir kalbinizi kırma gibi bir durum olmuş kılıç üçlüsüyle. Kılıç üçlüsü bize bazen araya giren üçüncü kişi şahıslardan kaynaklı olarak kalp kırıklığını e, temsil eder. E, belki de başka birilerinin sözleri vesilesiyle kırmış olabilir. E, bununla alakalı bir e, özür dilemek istediğini söylüyor burada. Yıldız bir fırsattır. Bu konuyla alakalı bir fırsat kolluyor olabilir adım atmak yerine. Yani düşünceleri kısmında bir şey olsa da hani ben adım atıp özür dileyebilsem, bu yoldan geri dönebilsem, geri, geri, geri hani onun güvenini kazanabilsem diyor olabilir. Çünkü burada kılıç yedilisiyle bazılarınız için aldatma olayı yaşanmış olabilir. Kılıç üçlüsü bazen bize aldatma kartlarını da gösterir. Kılıç yedilisi de öyle. Arkadan çevrilen işler, söylenen yalanlar vardır. Ee, bu tarz bir olay yaşamış olabilirsiniz ve e, güveninizi kırmış sanki bu insan sizin. Düşünceleri kısmında bu durumu dönüştürmek istediği çıkmış. Dönüşüm ve güven kartıyla. Ee, yani bu, bu durumun tekrardan toparlanmasını istiyor bu insan. Duyguları kısmına gelirsek de şu an daha çok maddi meselelerle uğraşıyor olabilir. Siz de öyle olabilirsiniz. Ee, geçmişte yaşamak ve stres kartları gelmiş. Bu geçmiş konuları düşünüyor ve stres oluyor olabilirsiniz duygularınızda. Ee, ve bu, bu şu an elle tutulur bir şey görmek isteme kartıdır. Tılsım kartları aynı zamanda. Yani e, ben artık bir özür, işte bir e, elle tutulur bir e, hediye olabilir. İşte bir evlenme teklifi, bir ciddiyet, bir e, sevgili olma ya da hani değer görmek istiyorum. Hani ama bunu somutta görmek istiyorum kartlarıdır bunlar. Hani bana güzel sözler söylemek değil de bir şeyler yapma, etme, kucağıma hani bir şeylerin e, somut şekilde gelmesini istiyorum kartlarıdır. Asılan adam ve araba kartı gelmiş. Şimdi burada asılan adam bir süre duygularını askıya almış sanki e, buradaki insan. Hatta ben Tılsım Kraliçesi geldiği için her iki tarafta diye düşündüm. Aynı zamanda e, bu insanın geçmişinde belki eğer siz toprak grubundan biri değilseniz bu kişinin geçmişinde belki boğa, başak ya da oğlak burcu bir kadın olabilir, bağımlı oldu ve bu yüzden de stres yaşıyor olabilir şu an. Hani e, parasal olarak da bağımlılığı olabilir bu kadına, bu kişinin. Bu yüzden duygusal konularını biraz askıya almış bu insan. Almaya çalışıyor daha doğrusu. Çünkü burada seni çok özlüyorum kartı gelmiş. Her ne kadar askıya almaya çalışıyor olsa da pek de askıya alamıyor gibi görünüyor şu an.
Araba kartıyla da aslında bu insanın duyguları coşmuş şu an. Hani bir adım atmak, bir şey yapmak, e, duygularıyla böyle hareket etmek istiyor. Eylemleri kısmına gelirsek, eylemleri kısmında burada bir kupa kralımız var. Kupa kralı adım atan, e, duygusal adım atan biridir. Buradaki seni çok özlüyorum kartıyla e, duygusal bir e, mesaj alabilirsiniz bu insandan eylem olarak. E, tılsım altılısı paylaşımların artmasıdır. Bu insandan hediyeler alabilirsiniz ya da hani e, belli başlı maddi e, paylaşımlarınız olabilir işte. E, beraber bir şeyler yapmak, buluşmak, işte yemek yemek, e, bir yerlere gitmek, seyahat etmek gibi, e, hediyeleşmek gibi bir durum. E, bu tarz böyle bir ya da sizin e, hayatınızda destek olacağı bazı durumlara hani destek olacak şekilde bir eylemde, adımda bulunacak olabilir. Somut bir destek yani bu. Somut bir paylaşım. Ölüm kartı da şimdi burada e, iki tane durum var. Birincisi, bu insan zaten e, düşüncelerinde bir fırsat yakalamak istiyor yıldız kartıyla. Ve e, Tılsım Kraliçesi'nde de hani size böyle bir şeyler sunmak istiyor. Hani e, somut bir şeyler sunmak istiyor. Ölüm kartı burada dönüşümdür. Bir şeylerin dönüşümünün başlaması için somut e, adımlar atmaktır. Bir devri kapatmaktır. Bu insanla eğer üçlü ilişki bir durumunuz varsa bu insan bu devri kapatmakla alakalı bir şey yapacak ve burada kılıç altılısıyla, terk etme kartıyla, e, duygularındaki araba kartıyla da bulunduğu yeri terk edecek olabilir. Yani üçlü ilişki durumu varsa karşı tarafı terk edecek olabilir eylemlerinde. Çünkü size kupa kralı olarak gelmiş. Ve cimri ve sıradanlık kartı var. Bugüne kadar size cimri davrandıysa, hani belli başlı bir şeyleri paylaşmadıysa bu insan tılsım altılısıyla böyle tılsım altılısının daha böyle paylaşımının çoğalması vardır. Paylaşımlarını arttıracak şekilde duruyor. Ve sıradanlık kartı rutinleri temsil eder. Bu insan bir gelip bir gittiyse, aranızda böyle bir e, sıradan, işte rutin bir ilişki oluşmadıysa o rutin ilişkiyi oluşturmak için gelecek olabilir buradaki insan. Bu birinci yorumum. İkinci yorumumsa e, buradaki belki bu eylemi yapmasını onu siz itekliyor olabilirsiniz. Yani bu insan size seni çok özledim diye gelse de, hediyeler alsa da belki bu üçlü durumdan kaynaklı ya da buradaki e, durumdan e, dolayı bu insanı affetmeyecek ve hani ona karşı e, ölüm kartıyla bir bitiş yaşatacak ve terk edecek olabilirsiniz.
Bazı belli başlı şeylerde cimri davrandığını düşünüp bu sefer hani siz ona karşı böyle çok verici davranmayacak ve hani sıradan bir rutin bir şey arıyorum, ben seninle uğraşamam deyip <laughs> siz bu durumu terk edecek olabilirsiniz. Burada iki yorum var. Yani e, ya karşı taraf birilerini bırakıyor ya siz hani e, bu kişiyi geri affetmiyorsunuz. Bu kişi her ne kadar hem soyut hem somut olarak size gelmeye çalışsa da. Pembe kuvarsı seçenler bu şekilde gelmiş. Burada bir daha çok üçüncü kişilerin araya girmesi ya da bazı yalan ve kalp kırıklığı durumları var gibi. Ve belli başlı belki size cimri davranmış olabilir. Hem duyguları konusunda hem işte aradaki paylaşımları konusunda. Burası birazcık size kalmış gibi duruyor. Bu insan geliyor. Ya karşı tarafı bitirip geliyor ya da e, siz o gelse bile siz onu kabul etmiyorsunuz gibi bir durumu var. Şimdi gelelim bu sitrin taşımızı seçenlere. Bakalım sitrin taşımızı seçenlerin aklındaki kişinin düşünceleri nelermiş? Duyguları nelermiş? Ve eylemi ne olacakmış? Güven kartı dönüp dolaşıp geliyor. Dönüşüm kartı da öyle. İlk gruba da çektiğim kartlardan. Ay, attı kendimi. Suçluluk duygusu, ödün. Burası birazcık daha karışık geldi ya. İlkine göre. Bakalım. Buradan ne alacağız?
Daha iyi bir insan haline geliyorum kartı geldi. Ne söylemek istermiş bu insan size şu an? Artık kendime daha çok zaman ayırıyorum. Kendimi daha çok sevip kabul ediyorum demek istermiş. Bu karşınızdaki kişinin şu an biraz fazla sorunları olabilir ve kendine zaman ayıramıyor olabilir. Belki onunla alakalı bir durum vardır. Başka bir tane daha alalım buraya. Sürekli seni kendi içinde affetmekten yoruldum. Ya bu kişiyle böyle çok kavga gitgelli bir ilişki yaşıyor olabilirsiniz. Belki bazılarınız. Hepiniz için söylemiyorum. Hep herkes için öyle bir şey görmedim de. Şimdi bu insanın düşünceleri kısmında e, Tılsım dokuzlusu, Değnek Prensi, Mahkeme ve Tılsım Kralı var. Masumiyet ve güven gelmiş. Bu insan diyor ki e, benim sana karşı saf bir sevgim var. E, ve bir aramızda bu saf bir sevginin olduğunu ve güvenin oluştuğunu hissediyorum. Aynı zamanda bu kişi e, Koç Aslan Yay ya da Boğa Başak Oğlak e, burcundan olabilir. Ve bu insan e, sanki birazcık diyor ki ben işte kendime değer veriyorum, kendimle işte ilgileniyorum, kendimi böyle geliştiriyorum e, ve sana hani tılsım kralı olarak gelmek istiyorum. Burada değnek prensi biraz toy enerjilerdir. Burada da daha iyi bir insan haline geliyorum kartı gelmiş. Yani değnek prensi biraz havaidir, macera peresttir, ani öfkelenir, işte bir şeyleri e, ani kalbini kırabilir mesela. E, o halimi iyileştirmeye çalışıyorum diyor buradaki insan. Yani ani patlamak, bazı konularda e, kalbini kırmak, işte daha yüzeysel bakmak diyeyim hani konulara veya gelecek planları yapmamak gibi durumları varsa bu insanın ya da hep böyle kendine odaklı planlar yapıyorsa ben bunu diyor değiştireceğim. Hani bir tılsım kralı olacağım senin için. Hani böyle e, seni düşünen, seni kollayan, sana bakan. Ama e, bu insanın e, bu zaman alabilir çünkü burada da daha iyi bir insan haline geliyorum demiş hani. Mahkeme kartıyla bu insanın bir mahkemesi olabilir hali hazırda. Belki boşanıyor olabilir, boşanmış olabilir ya da başka bir hani alacak verecek herhangi bir e, öyle mahkeme durumları olabilir. E, ya da bu insan e, böyle çok kendini yargılıyor olabilir. Hani ölçüp biçiyor olabilir. E, böyle düşünceler içerisinde çıkmış. Birazcık kendini e, kendi odağından çıkıp daha böyle e, yeterli görmek istiyor gibi bu insan. Haline yoluna koymak istiyor bir şeyleri kendi hayatında, düşünceleri kısmında. Bunu yaparken de diyor ki işte daha iyi biri olmaya çalışıyorum. Hani belki sevgili olmaya çok alışık olmayan bir insandır ya da evlilik, e, yeni bir evlilik olabilir buradaki. Hani böyle birazcık kendini geliştirmeye çalışıyor bir insan. Güzel düşünceleri. Duyguları kısmına bakınca ise kader çarkı gelmiş. Kader çarkı e, bu insan sizin e, kadersel olarak e, birleştiğinizi düşünüyor. Yani şöyle, normalde mesela çok yalnızlığa alışık biridir. Buradaki tılsım dokuzlusu gibi hep her şeyi yalnız planlar, kendine sadece işte değer verir, planlarını kendine odaklı falan yapan bir insandır belki. Ama şey diyor, bence sen işte benim kaderimde varsın. Ben normalde birilerini hayatıma alacak bir insan değilim. Ee, ama burada hani bizim bence bir kadersel karşılaşmamız var gibi hissediyor sanki daha çok. Çünkü burada çok güzel bir kupa şövalyesi gelmiş. Duygularında size karşı e, böyle güzel jestler yapmak, işte e, hoş vakit geçirmek gibi duygular besliyor. Asılan adam burada birazcık askıya alınması e, bazı durumların ve dönüşüm ve yalnızlık var. Burada diyor ki bu insan benim yalnızlığımı dönüştürdün sen diyor bence. Çünkü kader çarkı, kupa şövalyesi dedim ya az önce. Bu insan biraz yalnızlığına çok alışık bir insanmış da sanki siz karşısına çıkınca böyle bir şeyler böyle kıpraşmış içinde ve e, bu askıya aldığı konu da birazcık bu mahkeme meseleleriyle man, e, bağlaşan şeyler. Belli bir ilahi zamanlamanız da var sanki. Henüz o zamana ulaşmamışsınız. Ee, öyle söyleyeyim. Hani ilişkiniz sanki devam ediyor ama böyle e, biraz ağır gidiyor olabilir bu ilişki belki. Kupa üçlüsü de e, bir kutlama kartıdır açıkçası. E, işte bir e, nişan olabilir. Bir e, ne bileyim daha henüz flört aşamasındayız, sevgili olmadık diyorsanız sevgili olma olabilir. Aynı zamanda böyle sizin işte başka bir ortamlara girmeniz, hani hep beraber kutlamalara katılmanız gibi durumlar olabilir. Ee, böyle şeyler paylaşmak istiyor sizinle duyguları kısmında. Duyguları kısmı da hani böyle e, güzel gelmiş bu insanın. Şimdi eylemler kısmı birazcık karışık. Ondan dedim burası bir tık karışık çıktı diye. Birincisi bu insanın e, şöyle ki ileride bir kılıç şövalyesi şeklinde yansımış buraya.
Biz diyor kupa ikilisiyle böyle bir çift e, olacağız, olmalıyız. Yani şu an mesela flörtseniz sevgili olmak, sevgiliseniz işte evlenmek, bir üst aşamasını düşünün, tamam mı? Bu insan sizinle olan bağını bir üst aşamasını taşıyacak. Hatta bu böyle bayağı e, hızlı bir şekilde olacak ilerleyen zamanda. Yani böyle fırsatı geldiği gibi yapacağım gibi. Mahkemesi varsa, bu konu askıdaysa bunun hani e, netleşince yapacağım direkt diyor olabilir. E, bu konuda kararlı bu insan, tamam mı? Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Ödün ve suçluluk duygusu gelmiş burada kart olarak. Şimdi kendi hikayenize göre alın. Birincisi bu insanın eğer hayatında dediğim gibi burada boşandığı başka bir insan varsa belki o konuda ödün verdiğini düşünüyor olabilir karşı tarafa ve ya da onu bıraktığı için suçluluk duygusu hissediyor olabilir veya bu ödün ve suçluluk duygusunu size karşı hissediyor da olabilir. Burada böyle bir e, dengesiz tutumları var bu insanın. Buraya ben bir kart daha almak istiyorum. Hmm, cimri demiş. Ya bu insan böyle şey diyecek olabilirsiniz. Ben daha büyük bir paylaşım bekliyordum diyecek olabilirsiniz. Ee, bu insan böyle çok kendinden vermek istemeyecek olabilir belki eylemlerinde başta. Ya da vermek istememiş olabilir eskiden. Ee, şimdi onunla alakalı eylemlerinde suçluluk duygusu taşıyıp sonrasında daha verici davranacak olabilir. Evet, başarı kartı geldi. Aynen. Öncesinde böyle birazcık e, kendinden sanki ödün veriyormuş gibi hissetmiş bu insan sizinle bir şeyler paylaşırken. Halbuki alakası yokmuş ama e, şimdi hani onun suçluluk duygusunu yaşayıp daha çok paylaşımlarını arttıracak ve size istediğiniz gibi bir şey verecek gibi. İstediğiniz bir ilişki tarzı. Şimdi burada bir e, değnek beşlisi ve kılıç üçlüsü var. Birincisi, eylemleri kısmında bu insanla ufak tefek atışmalarınız ve kalp kırıklıklarınız devam edebilir. E, fakat bunlar bitecek. Daha sonrasında e, sizin böyle bir netleşmeniz ve sizin istediğiniz gibi olması var. Ben buraya da almak istiyorum. Bu kılıç üçlüsü ve bu durum neden kaynaklı diye. Hmm. Değnek onlusu. Şimdi bu insanın sorumlulukları fazla. İlk açtığımda da demiştim ya, kendime zaman ayıramıyorum tarzı bir şey geldi diye. Kendime artık daha çok zaman ayırıyorum gibi bir kart gelmişti. Bu insan diyor ki benim sorumluluğum fazla, işte konum fazla, hani şu an hayatta. Bunları taşımakta zorlanıyorum açıkçası. Ay kartıyla belli başlı belirsizlikleri de var bu insanın. Maddi konuda belirsizlikleri olabilir. Ee, belki hastalıkla alakalı bir durumları vardır. Ee, Ya da ailevi durumlar olabilir. Bunlardan kaynaklı sizinle böyle laf dalaşına girip kalbinizi kırma durumları olabilir ki kılıçası iletişimle alakalı durumlarda. Bu insanla biraz iletişim kurarken dikkat etmeniz gerekecek. Çünkü aynı zamanda da böyle başkalarının da e, laf dalaşına girdiği durumlar da yaşanabilir aranızda ve kalp kırıklıkları yaşanabilir. Ama bu insan öyle bile olsa eylemleri kısmında hani bunu hala böyle şeyler yaşasanız bile devamında e, bu insanla bir geleceğiniz var açıkçası. Bir başarınız var. Bu insan çünkü burada bir karar da veriyor sizin hakkınızda. Kupa ikilisiyle zaten yüz yüze görüşme ve başarı var. Ve ahlak kartı gelmiş. Bu karar evlilik kararı olabilir ahlak kartıyla. Üçlü ilişki varsa onların sonlanması olabilir. Zaten burada bir mahkemede çıkmıştı. Tamamen toplumsal normlara uygun bir şeylerin çerçevesinde yaşayacağınız bir ilişki olacak bu insanla. Tek şeyi sıkıntısı şuradaki aldığı fazla sorumluluktan kaynaklı ve belirsizliklerden kaynaklı sizin canınızı sıkabilir. Başka insanlar çok yorum yapabilir filan ama bu insanla her ne kadar eylemler kısmı biraz, biraz zor olsa da başarılı bir sonucunuz olacak. Böyle bir netliğiniz gelmiş. Çünkü bu insan çabalıyor. İyi bir insan haline gelmeye çalışıyorum. Burada bir çaba var. Sitrin taşını seçenler için de bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir açılımda görüşmek üzere.